Ben eskiden beri müzikle uğraşan insanların, müzikle hemhal olan insanların egosunun daha tavan yaptığı, kibrinin daha yüksek olduğuna dair bir tespitte bulunmuştum yıllardan beri ki ben kendim de şahsen besteler yapan, bu besteleri bir şekilde bazı arkadaşlarımızla piyasaya sürdüğümüz bir insanım. Sonra üzerinde biraz düşününce müzikten ziyade kibir ve egoyu arttırma durumu daha çok müziğin insanlar tarafından satın alınan bir meta haline gelmesi hasebiyle sevilen, beğenilen, kabul gören ve çok fazla insanların rağbet ettikleri bir şey olması hasebiyle ve güzel icra edilen musikiden gelen alkış ve gelen rağbetler, insanların gösterdiği teveccühler insanın nefsine ister istemez ciddi bir pay çıkartabileceği bir noktayı barındırıyor.